Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır. Ayrıca hala Telegram kanallarımız ve sosyal medya hesaplarımıza katılmadıysanız açıklama kısmında bulunan linklerden Telegram ve sosyal medya hesaplarımıza katılarak e, gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz diyelim ve analize başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'de zaten arkadaşlar şöyle bir baktığımızda üst banda gitmesini bekliyorduk. Özellikle nereden beri? Bu banttan beri arkadaşlar tekrardan bu turuncu çizginin kırılmasıyla birlikte bir sonraki hedef lokasyonu tekrardan burada e, düşen takozumuzun üst bandı olan otuz üç bin bandı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Keza bu üst banda doğru bir hareketlilik geldi ve tam bu banda geldiğinde de bir satış yedi. Dün de hatta bundan bahsetmiştik. Özellikle arkadaşlar bu banda gitmesi durumunda buradan ciddi anlamda satış yiyecektir. Ee, buraya gitmesiyle birlikte satış yapılabilir. Hani ben satış yapmayacağımı söyledim. Yani gerek yok dedim hani sürekli olarak al sat yapmaya. Çünkü on tane coin var şimdi elimde. Sat tekrar al, takip et, onlara gerek yok diye düşündüm açıkçası. Ee, ve bu banda kadar gitti ve bu banttan satış yapıp tekrardan aşağıda burada otuz iki bin iki yüz bandına geri çekilmesiyle alım yapılabilir dedik. E, şu an baktığımızda da hemen hemen aynı senaryo gerçekleşmiş oldu. Dün söylediğimiz senaryo burada. Ee, Peki bundan sonrası için ne yapmak gerekiyor? Özellikle stop seviyemiz neresi? Benim için arkadaşlar bundan sonraki stop seviyesi baktığımda arkadaşlar bir M A yüzümüz var burada görüyorsunuz otuz iki bin üç yüzde. Hemen böyle altında da küçük bir dip lokasyonu var aslında. otuz iki bin iki yüz doksan iki, otuz iki bin iki yüz seksen. E, bu band aslında bizim için, yani otuz iki bin üç yüz bandı bizim için stop lokasyonu çok mantıklı. Neden? Hem alçalan dip yapmış olacağız hem de burada M A yüzü kırmış olacağız ve aşağı yönlü. Bundan sonra buradan red yedikten sonra ya burada otuz iki bin iki yüz hattından, otuz iki bin yüz elli hattından buradan destek alacak tekrardan. Bu bandı zorlayacak. Belki de burada şu ortalamalardan destek alıp zorlayacak tekrardan ya da bir sonraki hedef lokasyonu tekrardan otuz bin bandı olacak ve burada düşen takoz aynı şekilde devam ediyor olacak arkadaşlar ilerlemeye. Önemli mi? Bence çok önemli. Şimdi onun dışında tabloya baktığımızda peki nerelerde stop olunabilir? Yani hani diyelim ki buradan stop olmadın. Aşağı yönlü bence son kalenin burası olması gerekiyor. otuz bir bin yedi yüz altmış dokuz bandı. Çünkü bu bandın altına kapatmamızla birlikte ciddi anlamda bütün ortalamaların altına düşmüş olacağız neredeyse arkadaşlar. Yani şu arada yine bir destek hattımız var ama dediğim gibi bu ortalamaların da altına düşersek burada karşımıza direnç olarak çıkacak ve ciddi anlamda e, sıkıntı yaratabilir. Özellikle burada pozitif bir kesişme varken e, buradan ciddi anlamda tepki almasını bekleriz. Buradan tepki almazsa tehlikelidir. Ama ben buraya kadar bekler miyim açıkçası? Beklemem. Neden? Çünkü ben burada çıkarsam yüzde beş altı karla ayrılmış olacağım masadan.
Ama burada çıkarsam neredeyse yüzde birlik bir karla ayrılmış olurum. Yani burada yüzde beş altıyı alıp bundan sonraki yapacağım işlemde en azından yüzde beş altılık zarar şansı vermek kendime daha makul geliyor benim için. Dediğim gibi hani burada yüzde beş altı kar alırız. Daha öncesinde de defalarca oldu bu olay. Hani kar alıyoruz abi. Ondan sonraki süreçte düşüş gelecek diye çıkıyoruz. Evet, düşüş geliyor. Sonraki açtığımız işlemlerde e, o kar aslında bizim için daha rahat hareket etme potansiyeli sağlıyor. E, burada da aynı durum arkadaşlar. Yani burada alacağımız kar bizim önümüzdeki süreçteki işlemlerde bir tık daha rahat hareket etmemizi sağlar. E, peki tamam, burada satış yaptık, çıktık diyelim. Hani alçalan tepeyi alça, e, alçalan dibi gördük burada. E, M A yüzün kırılımını da gördük. otuz iki bin iki yüzün altına attı. Ve satışımızı yaptık, çıktık. Kapanışı burada gördük. Ee, peki nerede alınırız? Ya tekrardan buranın üzerine çıkmasıyla alım yaparsın ki ben burada alım yapmam muhtemelen. Bundan sonraki süreçte alım için e, burada otuz iki bin sekiz yüz elli bandının kırılmasını beklerim. Yani bu düşen trendimizin kırılmasını beklerim ki bu düşen trendin hedefi nereydi? E, otuz altı bin beş yüz dolarda arkadaşlar ciddi bir kar getirisi olacaktır diye bekleyebiliriz. Ee, onun dışında burada baktığımız zaman M A iki yüzümüz var. Onun bulunduğu seviyede otuz üç bin beş yüz yetmiş bandı arkadaşlar. Bu bandın da, e, bizim için ciddi anlamda direnç olmasını bekleriz. Eğer buradan devam edersek bu banttan tekrardan red yemeyi bekleyebiliriz arkadaşlar. Önemli mi? Çok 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 önemli arkadaşlar bizim için. Onun dışında şöyle bir baktığımda tabloda ekstra bir durum var mı? Burada dediğim gibi küçük bir golden cross'umuz var. Önemli mi? Dediğim gibi tepki alması açısından önemli. Onun dışında ekstra buradan çok yüksek bir fiyatlanma sağlayacak diyemeyiz. E, gelelim günlük tabloya. Günlük tabloya da baktığımızda yükselen tepe yaptık burada ama bizim için önemli yükselen tepe nereydi aslında? Burada otuz dört bin üç yüz bandında bulunan, e, tepe lokasyonuydu arkadaşlar. Bu tepe lokasyonunun üzerine atmamızla birlikte ciddi anlamda çok güzel bir lokasyona çıkmış olacağız arkadaşlar. Net bir aslında tepenin üzerine atmış olacağız kendimizi. E, bu bağlamda burayı takip etmek daha mantıklı geliyor benim için günlükte. Ayrıca günlükte de şöyle bir baktığımızda otuz beş bin bandının üzerine atmamızla birlikte, e, hem M A ellinin hem M A ellinin üzerine çıkmış olacağız. Ee, burada yirmi bir günlük hareketli ortalamamız da var arkadaşlar. Ee, hem M A yirmi bir hem M A yirmi bir, e, kırılmış olacak burada bakın. otuz iki bin dokuz yüz otuz iki bin sekiz yüz elli bandı bu düşen takozun kırılmasıyla birlikte ve bunun hedefleriyle birlikte de M A elli ile M A elli kırılmış olacak. Çok önemli burası. Yani özellikle burada M A elli ve M A ellinin üzerinde bir kapanış görürsek ciddi anlamda tekrardan bir yükseliş umudu beslemeye başlayabiliriz net şekilde. Yani evet, uçacağız kaçacağız demek değil. Onun için hala kırk beş binin üzerini görmemiz gerekiyor. Ama burada çok önemli bir lokasyona çıkmış olacağız. Ve hemen üzerinde şöyle bir baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama otuz sekiz bin altı yüze kadar geri çekilmiş durumda. Ve burada da bir dead cross olayımız var. Bu da bize düşüş olarak gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Önümüzdeki bir iki gün bunu takip etmemiz gerekiyor.
Muhtemelen yarın kesim gerçekleşir. Yani bir iki gün içerisinde net şekilde kesişmiş olur. Kesim bitmiş olur arkadaşlar. Burası da önemli bakın. Ya o yüzden tehlike var abi masada her türlü. Haftalıkta bir tehlike var mı? Var. Haftalıkta da şöyle bir baktığında e, alçalan tepeler, alçalan dipler şeklinde devam ediyoruz. Bundan kaynaklı olarak burada bakıyorsun M A elli, M A elli altında kapatmışız. Bu da ayrı bir tehlike. E, şuraya kadar olabilecek bütün hareketlerin hatta e, otuz beş bin üç yüz üzerinde kapatmadığımız sürece e, tehlike devam ediyor. Burada yükselen tepeyi görmediğimiz sürece bu tehlike devam edecek. Ondan kaynaklı olarak şuraya kadar olabilecek her yükselişte otuz üç bin yedi yüz e, tepki yükselişi olarak değerlendirilebilir. E, o zaman yani masada tehlike var mı? Var. Ha, olumlu şeyler var mı? Olumlu şeyler de var ama e, masada sıkıntı da var abi. Yani hala net bir tepe görünümü alamadık abi. Biz net bir trend dönüşü göremedik. Şu tabloya bakarsan böyle net şekilde düşüşe devam ediyoruz aslında. Yani burada tekrardan otuz üç bin bandına düşme ihtimalimiz var. Hatta şöyle bir baktığımızda yirmi beş bin lira doğru da hareket etme potansiyelimiz hala masada arkadaşlar. Ya bundan sonra yirmi beş bin gelmez demeyin, gelebilir. O yüzden temkinli olmaya devam. Ne zaman ki net kırılım gördü arkadaşlar, yaslanın arkanıza, bundan sonra satış yok. E, hodl yapıyoruz. Elimizde tutuyoruz aldığımız coinleri nereye giderse. Ama şu an için tehlikeli mi? Tehlikeli. Yani büyük trend dönüşünü görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyebilmemiz için. Şu anda da tam destek lokasyonda. O yüzden videoyu hızlı e, yüklemem gerekecek. Bir de günlükte arkadaşlar önemli bir R S I'deki kırılım da gerçekleşti. Uzun zamandır bir düşen trend vardı. Zaten gruplarda paylaştım. Ekstra açmaya gerek yok. Bir düşen trendimiz vardı. Onu yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. E, yani şu an için kırılım geldi videoyu atmadan ama e, zaten otuz iki bin iki yüz altında stop olacağım. Daha önce söylemiştim. Çok da önemli olmayacaktır. Ee, şöyle bir hızlıca şey de gösterelim. Denge işlem hacminde bir uyumsuzluk vardı. Hemen onu göstereyim arkadaşlar. Hızlıca videoyu çek bitirmeye çalışayım. Burada mıydı uyumsuzluk? Ha, şöyle bir baktığımızda burada arkadaşlar e, alçalan tepe görünümü var küçük de olsa. E, şurada baktığımızda yükselen tepemiz var. E, arkasından burada baktığımızda tekrardan e, şu an için tekrardan bir düşen tepe yapmış olacağız burada. Ama buradaki düşen tepe oranımız bir tık daha büyük. Yani burada henüz e, kapanışı burada yaparsak yine düşüş beklememiz gerekecek. Çünkü ciddi anlamda denge işlem hacminde bir uyuşmazlık var arkadaşlar burada. Önemli mi? Önemli olabilir. Ha, çok büyük bir düşüş getirmeyecektir tabii ki bu. Ama en azından şu bandın kırılmasına, otuz iki bin iki yüz bandının kırılmasına destek sağlayacak bir düşüş olabilir mi? Olabilir. İndikatörleri kontrol ettim arkadaşlar. Bazıları al veriyor, bazıları sat veriyor. Özellikle M A C D tarafında vesaire sat sinyalleri oluştu. O yüzden temkinli olmakta fayda var. E, stokastik tarafında da sat sinyali var. O da önemli. E, onun dışında şöyle bir bakayım aklıma gelen.
Şöyle bir hızlı hızlı bakacağım. Stokastik sattı. M A C D sat hazırlığındaydı. M A C D dema sat verdi. Onun dışında çok da önemli bir şey yok. Zaten denge işlem hacminde de bir uyuşmazlık var. R S I tarafına bakalım isterseniz şurada bir. R S I tarafında da ciddi bir uyuşmazlık söz konusu değil burada. Ee, çok önemli mi? Dediğim gibi aynı M A C D şeydeki gibi denge işlem hacmindeki benzer bir tablo var aslında. Yani çok önemli uyuşmazlıklar değil çünkü minik tepeler arkadaşlar. Şöyle büyük tepeleri baz almak daha makul burada. Ama dediğim gibi yine de tedbirli olmakta fayda var. İndi-, diğer indikatörlerin olumsuz olmasından kaynaklı olarak e, şu an için e, bir tık tedbir önemli burada. Şuraya da bir bakalım. Kırmızı devam ediyor hala. Onun dışında ekstra bir durum var mı? Ekstra bir durum yok. Şu an destekteyiz. Destek aldık. Tekrardan toparlanıp umarım devam ederiz arkadaşlar. Onun dışında e, Ascoin ile alakalı arkadaşlar nasıl alacağımızla alakalı hala bir soru işareti varmış piyasada. E, bana çok fazla soru geliyordu. Ve e, bununla alakalı bir video çekeceğim. Bakın şunu söylüyorum yine. I C O'lar çok risklidir. Her ne kadar arkası sağlam olsa da I C O abi tutmayabilir. Adam hani e, burada Facebook'ta çıkarıyorsa tutmayabilir mi? Tutmayabilir yani. Olabilir mi? Bunlar ihtimal dahilinde. Bundan kaynaklı olarak bakın. Bundan kaynaklı olarak temkinli olmakta fayda var. Ben mesela çok az I C O kullandığım için, yani şu an mesela e, Raise ve Ascoin dışında herhangi bir I C O'ya girmediğim için bir tık fazla risk alıyorum. Ama sen zaten I C O'ları değerlendiriyorsan genel anlamda, o zaman sen elli dolar yüz doların üzerinde risk almaman lazım. Niye biliyor musun? E tutmazsa mahvolup gider. Ve şöyle bir durum var. Bitcoin burada olduğu da toparlayamadı, uzun ayıya gitti. Ya muhtemelen diyorum, muhtemelen çok ciddi zarar edeceksin. Orada yatırdığın para uzun vadeye gitmiş olacak. Ve bir ihtimal daha bırak uzun vadeye gitmesi de iyi bir şey. Çünkü önümüzdeki süreçte ciddi fiyatlanma sağlayabilir ayakta kalmasıyla birlikte. I C O'larda şöyle bir ihtimal var. Tutmadı, kapandı, gitti yani. Paran çöp olabilir. Yani bunun bilincinde olarak alım yapman lazım. I C O'ya yatırım yapıyorsan. Ha, bir tık daha güvenilir alanla almaya çalış. Şimdi nasıl alım yapacağız? Öncelikle arkadaşlar geldik. Videonun altında burada bir referans linki var arkadaşlar. Tıkladım buraya. Seni böyle bir sayfaya attı. Buradan kaydını oluşturdun. Tamam mı? Ee, burada isim, soy isim, mail adresin vesaire yazdın. Kaydını oluşturdun. Girişini yapacaksın. Ben şöyle giriş yap kısmına geleyim direkt. Üyelik olduğu için. Giriş yap kısmına geldim. Ascoin satın al diyorsun. Tamam mı? Zaten Binance'da işlem yapanlar da bu alım konusunda sıkıntı yaşamıyorlar. Muhtemelen e, Paribu, B T C Türk'ten falan nasıl alım yapacaklar konusunda sıkıntı yaşıyor. Çünkü genelde bankadan borsaya, borsadan bankaya aktarım yaptılar. Borsadan borsaya aktarım yapmadıkları için genelde e, bu tarz sıkıntıları yaşıyorlar. E, geldik buraya. Şimdi burada bizim ne adresimiz var?
Dur bakalım nereye geçiyor. Ha, bu işlemi bir iptal edelim. Hı. Şimdi geldik. Mesela Ascoin satın al kısmına geldiğimizde böyle bir sayfa gelecek. Geldik buraya. Ne seçeceğiz biliyor musun? Ben U S D T Tether kullanıyorum ama sen Dogecoin olarak aktarabilirsin, B N B olarak Ethereum, e, Monero, Ripple ama burada mantıklı gelen bana e, Tether abi, T R C yirmi ağını seçiyorum ben. Seçtim abi. Genelde herkes zaten Tether tutuyordur diye düşünüyorum alımda. E, geldin kaç dolarlık alacaksın? iki yüz mü? elli mi? yüz mü? Bunu girdin abi buraya. Mesela yüz doları girdim. dokuz bin dokuz yüz elli A S C verecek bana karşılığında. Tamam. E, altı ay boyunca stake edersen yüzde on beş daha fazla verecek ama altı ay boyunca sen bunu satamayacaksın. Kilit altında kalacak. altı ay sonunda verecek sana bu Ascoin'leri. Buraya da okey. E, etmek istiyorsan bu tiki tıklıyorsun, etmiyorsan bu tiki kaldırıyorsun abi. Geldin T R C yirmi ağını seçtim. Satın al dedim ve böyle bir ekran geldi. E, uygulama kullanıyorsan direkt kare kodu okutabilirsin veya tıkladın abi buraya, bak başarıyla kopyalandı dedi. Geldim bu defa Paribu'ya. Cüzdanına girdin. Aynı şekilde e, telefon üzerinden de uygulama üzerinden de bu şekilde ilerliyorsunuz. Geldim buraya Tether'i seçtin, U S D T. Böyle bir ekran geldi. Bak U S D T yatır, U S D T çek. Biz çekeceğiz abi. Paribu'daki paramızı Ascoin Wallet'a çekeceğiz. Tamam mı? Ascoin cüzdanına çekeceğiz. O yüzden U S D T çeke geldik. Ne seçmiştik orada? Ee, işlem ücreti uygun olduğu için bak niye bunları seçmedik? Bak burada yirmi beş dolar ücret. E R C yirmide on dolar çekim ücreti. Burada bir dolar sadece. T R C yirmiyi seçtik. Sağa tıkladım abi, yapıştır dedim. Hemen bir kontrol edelim. T P A V O N. Tamam mı? T P A V O N. E geldim buraya T P A V O N. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Çekmek istediğiniz miktar ne kadardı? Geliyorum buraya. Aha neden? Ha, tamam. Geldik buraya, tıkladık. Bak yine tıklar tıklamaz kopyaladı. yüz nokta üç sıfır yüz otuz dokuz. Tamam mı? Yazdım bunu buraya. Bak Paribu'dan çekerken şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi buraya bir dolar daha eklemen lazım. Ekledin. Neden? bir dolar işlem ücreti var. Bunu da eklemesini yaptın buraya. Ee, oraya tam olarak şu miktarın gitmesi lazım. yüz nokta üç sıfır yüz otuz dokuz. Ama ne oluyor biliyor musun? Paribu bunu şuradaki yüz otuz dokuzu görmüyor. Hani atmıyor. Bu noktadan sonrasını yollamıyor Paribu. Düz sayı yolluyor. O yüzden e, birçok arkadaşımız aslında burada sıkıntı yaşıyor. O zaman ne yapacaksın? Tamam mı? Aldım burada yüz bir girecek. Yani yapacak bir şey yok. Açıklama kısmına bir şey yazmaya gerek yok. Yani istersen burada e, net rakamı buraya kopyalayabilirsin. Yani kopyalamıştık en son. Buraya yapıştırabilirsin. E, en azından güvenilirlik açısından. Tether çek dersin abi. Tether çek dedin ya. Mail onayı gelir, S M S onayı gelir. Bunları yaparsın, Tether çek dedin. İş burada bitiyor mu? Bitmiyor. Niye? Sen burada şun, şu rakamı tamamen yollayamadığın için doğrudan doğrulamayacak muhtemelen. Bak Binance'dan çekiyorsan doğrudan e, bu rakamı yollayabiliyorsun. Ama e, Türk borsalarından birçoğundan böyle yollayamıyorsun. E, geldin o zaman Ascoin sitesine tekrardan.
Tamam mı? Girdin şuraya tekrardan. Aşağı indin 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 abi. En aşağı çektim bunu. Bak burada Telegram var. Girdin abi Telegram'a. We have in Telegram diyor abi. Telegram kanalından desteğe yazıyorsun. Ve senin için e, işlemi manuel olarak onaylıyorlar. Olay bu kadar. Dediğim gibi riskli. Ben önümüzdeki süreçte ciddi kar getireceğini düşündüğüm için, e, yani elli x yüz x'leri görebileceğini düşündüğüm için değerlendirdim. Ama e, riskli mi? Çok riskli. Yani hani aldım ben buraya parayı, ciddi anlamda koydum. Yani çöp olursa da yapacak hiçbir şey yok. Olabilir mi? Olabilir. Ha, şunu da bekleyebilirsin. Bak burada şu önemli. Garanti olmasını istiyorsan, mesela şu an çok daha başlangıç aşamasında. Yani çünkü adamlar hiç reklamı yok. Evet ben tanıtım yaptım ama ben kendim tanıtım yapmak istediğim için yaptım. Bundan kaynaklı arkadaşlar, e, burada reklam olmamasından kaynaklı hala bir e, ciddi satış oranı olmadığını düşünüyorum ben. Sen ne yaparsın burada? Şöyle bir beklersin yani burada satış oranı kasa ne kadar büyüyecek? E, baktın on beş milyonu yirmi milyonu geçti. Ondan sonra alım yapabilirsin. Yani şu I C O süresi boyunca bekleyebilirsin. Çünkü bu süre boyunca zaten fiyatta bir artış olmayacak. Sabit fiyat satılıyor. Bundan kaynaklı olarak bekleyebilir misin? Bekleyebilirsin. yüzde elli kırıldı geçtikten sonra alım yaparsın. Daha garanti hissettirir sana bu. Daha garantili bir alım yapmış olursun. Doğru mu? Doğru. Onun dışında durumlar böyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, bir an önce videoyu yüklemem gerekiyor. Çünkü burada bir kırılım gelmesi muhtemel. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.